Merhaba. Anne babalar çocuklarıyla gurur duymak ister. Onların eğitim hayatında başarılı olmasını hedefler. Veliler artık eğitim sürecini daha verimli ve rahat yaşayabilecekler. Çünkü çocuklarına sunabilecekleri daha iyi bir öğrenme yolu var. Dersler merak uyandırıcı, etkileşimli ve kolay anlaşılır şekilde verildiğinde öğrencilerin daha istekli ve başarılı olduklarını siz de fark ettiniz mi? Şimdi yeni bir öğrenme seçeneğiniz var. Vitamin Eğitim. Vitamin Eğitim, öğrenci ve öğretmenlere yönelik bir eğitim destek hizmeti. Vitaminde ders anlatımları öğrencilerin ilgisini derse çekmek ve kolay öğrenmelerini sağlamak üzere kurgulanıyor. Uzman eğitimciler ve pedagoglar tarafından özel olarak hazırlanıyor. Vitamini olan öğrenci zevkle çalışıp kolay anlıyor. Eksiklerini görüp anında gideriyor. Okulda öğrendiklerini evde kolayca pekiştiriyor. Her zaman dersin en güncel haline ulaşıyor. Yani vitamini olan öğrenci kendiliğinden, isteyerek ve düzenli ders çalışıyor.